Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu denklemler ve eşitsizlikler olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimize Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dokuzuncu sınıf çalışma soruları üçüncü ünite testi olacak. Sevgili arkadaşlar, testimiz oldukça uzun. elli beş adet soru var. Bu elli beş soruyu ben böldüm sekize, yediye böldüm. Yaklaşık her videoda sekiz tane çekeceğim sevgili arkadaşlar. yedi videoda da tamamlamış olacağız. Aksi takdirde ne senin, sizin şarjlarınız yeter, telefon ya da tabletlerinizin ya da bilgisayarların, ne de benim nefesim yeter. M E B yetkililerine çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ben de size konu anlatımlı olarak soruların çözümlerinde yardımcı olmaya çalışacağım. Videonun sonuna da takip eden linkleri koyarım. Diğerleriyle de böyle bağlamış oluruz. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Bir K kümesi verilmiş, kümeyi artık biliyoruz. Hangi eleman çıkartılırsa yeni küme rasyonel sayılar kümesinin bir alt kümesi olur. Arkadaşlar rasyonel sayılardan bahsediyor. Yani burada bana sorun yaratan irrasyonel sayıları bul ve çıkar diyor. Bakın burada kimler? Eksi üç sayı doğrumda yerini kesinlikle söyleyebiliyorum. Eksi bir, eksi iki, eksi üç tam burada. Rasyonel sayılar neydi arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Konu anlatımını anlatıyorum madem. Rasyonel sayı A bölü B şeklinde yazabildiğim tüm sayılar. Eksi üçü sen eksi üç bölü bir yazarsın. Eksi on beş bölü beş yazarsın. Bu arkadaş olur. Ee, ha bu bir eksi birmiş. bir eksi kök beş. Sevgili arkadaşlar bir rasyonel bir sayı ama kök beş irrasyonel olduğu için bir eksi kök beş de bu arkadaşın kaderi böyle. Bu da hayatının sonuna kadar irrasyonel olarak kalır. sıfır sayı doğrusu üzerinde direkt gösterebileceğim. bir bölü iki keza öyle. Bak A bölü B şeklinde yazabiliyorum. Kök üç bölü dört hocam A bölü B şeklinde yazdım. Arkadaşlar A ve B rasyonel sayı olacak. Aynı zamanda B sıfıra eşit olmayacak biliyoruz. Bak kök üç de irrasyonel. Kök üçün tam değerini bana kimse söyleyemez. Hani kimse söyleyemez derken bilemiyoruz. Sayı üzerinde, sayı doğrusu üzerinde yaklaşık değerini söylüyoruz ama tam söyleyemiyoruz. O yüzden bir rasyonel. E bunun dörtte biri de yine irrasyoneldir. Kök iki zaten bağırıyor ben irrasyonelim diye. Sevgili arkadaşlar pi sayısı da. İşte bak kök iki mesela yaklaşık bir kırk bir deriz. Yaklaşık böyledir. E, pi sayısına da yaklaşık üç on dört diyoruz. Ama sen biliyorsun değil mi? Virgülden sonra bu sürekli devam ediyor. İşte A bölü B şeklinde yazamadığımız için dört tane e, sıkıntı yaratan sayıyı buldum. Onlar da sevgili arkadaşlar bir eksi kök beş, kök üç bölü dört, kök iki ve pi. E şıkkını işaretledim sevgili arkadaşlar. Güzel. Sayılar kümesini artık yavaş yavaş biliyoruz. Ha bu arada arkadaşlar kazanım kavrama testleri Onlar da e, kanalımda mevcut. Mutlaka bakın. Tekrar testleri, tekrar testleri onlar da mevcut. Hatta e, çalışma defteri soruları da onlar da kanalımızda mevcut. Orada özellikle kazanım kavrama testlerinde çok çok detaylı anlatıyorum. Bakmanızı şiddetle tavsiye ederim. X bir tam sayı, güzel, ne kadar güzel. Aralıklarının e, şimdi bu aralıkla bu aralığın kesişim kümesinde tam sayıların sayısı dokuz olduğuna göre x kaçtır? Arkadaşlar ben yedinci sınıflara bile çözerken söylüyorum. Bazen belki inanmıyordur yedinci sınıf öğrencilerim. Diyorum ki sayı doğrusu candır. Sevgili arkadaşlar, sayı doğrusu candır. Sayı doğrusunu bilen matematiğin ilk bölümünü nefis şekilde halletmiştir. Eksi dört ile yedi aralığı. Bak dört dahil, kapalı aralık dahil. Sevgili yedi dahil değil. Bu aradaki sayılarla bu aradaki sayılarla. Şimdi bu arkadaş diyor ki on dahil, on şuradan. E, X bundan da küçük. Şuraya doğru geldiğimde öyle bir yer tarayacağım ki sevgili arkadaşlar. Burada dokuz tane sayı olacak. Bak bismillah sayalım. on e, ikisinin kesişim kümesi tabii. Bak burada ikisinin kesişimi yok. Kesişim kümesinden bahsediyorum. Kesişim kümesi buradan başlar. yediyi sayamazsın. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hocam bunları tek tek yazacağım mı? Kolay görelim diye yapıyorum. Yoksa normalde sen soru çözerken altıdan bire kadar altı tane, yedi, sekiz diye sayarsın. dokuz tane demişti. Eksi bir de var, eksi iki de var. Bak burada da burada altı, yedi, sekiz, dokuz arkadaşlar. Ama açık aralık demişti. Gel eksi üçe. Eksi üçü açık aralık yap. Bak burası da diğer arkadaşın kümesi. Bu durumda şurada görmüş olduğun hepsi de kesişim kümesine girer sevgili arkadaşım. Açık aralık olduğu için x'e de eksi üç dersin. Sayı doğrusunda nasıl kolay çıktı değil mi? Güzel. Eksi üçü işaretledim. Yoluma devam ettim. üç. Özlem'in bir günde çözdüğü soru sayısı yirmi dörtten fazla, yetmişten azdır. Yani yirmi beş altmış dokuz kapalı aralığı da diyebilirsin. yirmi dört ile yetmiş açık aralığı da diyebilirsin. Bu aralıkta çözecekmiş. Şimdi bin sekiz yüz tane soru çözmesi gerekiyormuş sevgili Özlem'in. Neden böyle bir gereklilik var onu da bilemiyorum. Öğretmeni e, zor bir ödev, <laughs> ödev verdi herhalde. Yoksa kaliteli soru çözdükten sonra bin sekiz yüz tane çözmene gerek yok. Soru çözmesi gereken Özlem ilk on gün en az sayıda soru çözmüştür.
Buna göre Özlem kalan soruları en az kaç günde çözer? E sevgili arkadaşlar ne yapacağım? E, on günde, ilk on gün içinde sevgili e, Özlem en az sayıda yani yirmi beş tane çözmüş. yirmi beş çarpı on iki yüz elli tane soru çözmüş. E geriye kaç tane kalır arkadaşlar? bin sekiz yüzden iki yüz elliyi çıkartırsam bin beş yüz elli tane soru kalır. İşte bu bin beş yüz elli soruyu sevgili arkadaşlar en az günde dediği için altmış dokuza böleceğim. Değil mi? altmış dokuza bölersem en az kaç günde çözeceğini anlamış olurum. Tam sayıya gerek var mı? Hani tam bölmesi gerekmiyor. Şuradan şuna bakacağım. yüz elli beşin içinde bu arkadaş iki kere vardır. Gayet açık. Şunlar olmadı, çok ortaya çıktı. Ee, altmış dokuz, yetmiş, yüz kırk dokuz olurdu. sekiz, bir elde yüz otuz sekiz. Çıkardım. yedi. Hocam bu bölme zor olabilir. Hiç sıkıntı değil. Virgüllü çıkarsa zaten bir sonrakine yuvarlayacağım. Şimdi söyleyeceğim zaten sana. Ee, on yedi. Herkes memnun. Güzel. Ha bak bunun içinde de iki kere var. Sevgili arkadaşlar bak devam etmiyorum artık. yirmi iki virgül bir şey değil mi? Bu kadar gün değil işte. En az yirmi üç günde çözer. Çünkü yirmi iki günde altmış dokuz tane şey altmış dokuz sayfa okusa yetiştiremeyecek. Bir sonrakine e, sarkacak. Yani yirmi üçüncü gün. Bir sonraki güne sarkmak zorunda. En az yirmi üç günde bitirir arkadaşlar. üçe de B dedik gönül rahatlığıyla. Geldik mutlak değere. Eskiden hiç ama hiç sevmezdim arkadaşlar. Yani eskiden dedim öğrencilik yıllarımda. Sonra ben bu konuyu bir anladım. Bir sever oldum mutlak değeri. Sana da anlatacağım şimdi. Denklemin çözümü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar mutlak değerin altın anahtarını söylüyorum. bir. Önce mutlak değerden kurtulursun, işlemine öyle devam edersin. Kurtulmak için de şuna bakarsın. Ya ben mutlak değerin içinin artı mı eksi mi olduğunu biliyor muyum? Pozitif ya da negatif. Bu durumda biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman şuna bakarım. Arkadaşlar iki x artı altıyı sıfır yapan değer kim? X eşittir eksi üç değil mi? Bunu niye buldum? Bu eksi üç değeri arkadaşlar buranın kritik değeri. Kritik değer mi? Ne demek hocam? Şu demek sevgili arkadaşlar. X eksi üçten küçük olursa, x küçüktür eksi üç olursa burası her zaman negatif olmaz mı? Evet hocam doğrusunuz. İşte o zaman bir böyle çözerim. Bir de x'in eksi üçten büyük olduğu durumuyla çözerim. Gelin çözelim. İyi, ama işte bak bunu neden yapıyorum? Dikkat et şimdi. İnşallah o söylediğim durumda çıkar da niçin böyle yaptığımız gözükür. Bazen çıkmıyor çünkü şey olarak bir çelişki doğabiliyor. O çelişkiyi inşallah görürüz ki bize bir ders olur.
Arkadaşlar böyle çözüyorum. Diyorum ki x eksi üçten küçüksün sen. Bu durumda bu arkadaş negatiftir. Negatif olunca ne yapıyordum? Eksiyle çarpıp çıkartıyordum. Evet. Buna dokunmuyorum çünkü bu zaten mutlak değerin dışında. Bunun mutlak değerle alakası yok. Tamam mı? Bu eksi üçten büyük de küçük de olsa bu eksi beş x bu kadar. Eşittir otuz altı. Sevgili arkadaşlar eksi yedi x burası eşittir. Bu arkadaş buraya geçti kırk iki. X kaç oldu? Eksi altı oldu. Bak söylemek istediğim şuydu. X'i eksi üçten küçük kabul ettik. Bulduğumuz sonuç eksi altı. Hemen kontrol ediyorum. Bu arkadaş bu arkadaştan küçük mü buldum? Bu aralıkta mı? Evet. O zaman kabul ediyorum. Şimdi x eksi üçten büyükse, x eksi üçten büyükse bu arkadaş pozitif çıkar. Böyle olur. beş x eşittir otuz altı. Bak buna elleşmiyorum. Bu öyle kalıyor. Ee, burası eksi üç x sağa attım. üç x. Ha bak çok güzel. Şimdi oldu işte. Değil mi? Burası üç x sağa attım. Bu arkadaş buraya geldi. Eksi otuz oldu. X'i kaç buldun sevgili arkadaşım? Eksi on. İşte ya Allah'ım sana şükürler olsun. İstediğim şey çıktı. Arkadaşlar işte burada zıplamıyoruz. Aa eksi onu da buldum. Eksi onu kabul demiyorsun. Neden? Sen dedin ki x dedin eksi üçten büyükse dedin. Ne buldun? X eksi on. İşte bunu kabul etmiyorsun. Oh be şükürler olsun. Bunu söyleme şansım oldu. İşte arkadaşlar bazı arkadaşlarımız bunu ya artı çıkar ya eksi çıkar diye çözüyor. Çıkınca da birine eksi altı birine eksi on diyor. D şıkkını zıplıyor. Ondan sonra da yanılıyor. Oysa cevabımız ne? Sadece eksi altı. Çok güzel olmuş. Bunu bütün arkadaşlarınıza önerin lütfen. Onlar da nasiplensin. beş. İki farklı tiyatro gösterisinden birinde satılan biletlerin yedide üçü. Bak dikkatinizi çekerim. Biz bunu üç bölü yedi diye okuruz değil mi? üç bölü yediden sonra Ü'yü koymuş. Bak helal olsun, Türkçeleri de dur arkadaşlar. Çünkü bu kesirli sayılar yedide üç diye okunur. üçte iki diye okunur. Bak dikkat edersen üçte iki si. yedide üç ü. Tamam mı? Kesirli sayıları böyle görmen e, senin lehinedir. Tamam mı? Senin hayrınadır. Diğerinde de satılan biletlerin üçte ikisi indirimlidir. Nefissimo. Bu iki tiyatro gösterisinde satılan toplam bin yirmi biletin dört yüz sekseni indirimlidir. Buna göre satılan bilet sayısı fazla olan tiyatro gösterisinden kaç tane indirimli bilet satılmıştır? Denklemler ve eşitsizlikler konusundayız arkadaşlar. Matematiğin bel kemiğidir bu konu. Ben sana söyleyeyim. Sen şimdi burada bak denklem kurma becerini kullanacaksın ve denklem kurmasını beceren bir kişi sadece bu konuları değil, takip eden diğer bütün konularda da maharetli, becerikli olur. Arkadaşlar iki tane tiyatro salonu var. Birinde A tane, birinde de B tane bilet satalım. Kaç tane? bin yirmi tane bilet satılmış. Bak bu benim birinci, bana çaktırmadan vermiş şey bilgi. Bu benim elimdeki birinci bilgi. Diğer bilgi de arkadaşlar şu arkadaşın yedide üçü, Yani A sayısının yedide üçü budur değil mi? Evet. Artı diğer arkadaşın da üçte ikisi indirimliymiş. Bunların toplamı da kaçmış? dört yüz seksenmiş. Haydi hayırlı işler. Ay dört yüz seksen yazışıma bak, sevsinler. <laughs> dört yüz seksenmiş arkadaşlar. Güzel. E şimdi ne yapacağım? Bak iki bilinmeyenli iki denklem çıktı. Ben bunu çözebilir miyim? E pekala da çözerim sevgili arkadaşlar. Çözerken biraz inler miyiz? Yani biraz inleyebiliriz ama neyi sormuştu? Hemen ona odaklanalım. Ee, bu kitabı şey e, ne biraz kaç tanesi indirimli? Buna göre satılan bilet sayısı fazla. Satılan bilet sayısı fazla olanı soruyor. Yani A mı büyük, B mi büyük? Hadi birini çözelim. Zaten A artı B bin yirmi, diğerinden çıkartırız. Arkadaşlar bunu nasıl çözeceğiz hocam? Hiç rasyonel sayılı görmemiştik. Sevgili arkadaşlar bu arkadaşın ilacı da var. Sıkıntı değil. Neyle çarparım? Bak şurayı bir yapmak istiyorum. A'yı yok etmek istiyorum. Şu arkadaşı tamamen yedi bölü üç ile çarpıyorum. Değil mi? Bak sadeleşir bir gider. Bunu da yedi bölü üç ile, bunu da yedi bölü üç ile. Herkesi yedi bölü üç ile çarpıyorum. Ama bu da sıkıntı yarattı. Ee, üç bölü iki ile çarpalım ya. Bu da o zaman bu sıkıntı yaptı. üç bölü iki, yedi bölü üç, yedi ile üç ile. Tamam ya, yedi bölü üç dedik bir kere. Tamam. Bak aşağıyı çarpıyorum arkadaşlar. Tak tak. Burası A oldu. Burası on dört bölü artı on dört bölü dokuz tane B eşittir. Şu arkadaşı çarptığımda bak önce üçe böl. Aa, şöyle kalsın. Tamam. Bölü üç çarpı yedi. Tamam. Şu birinciyi de şimdi yazıyorum. A artı B yazdım. Eşittir. Bu da bin yirmi. Şu işlemi yapalım arkadaşlar. üçe bölersem yüz altmış olur değil mi? yüz altmış. yedi ile de çarpalım bu arkadaşı. yüz altmış çarpı yedi tak tak sıfır. Aa, iki, dört elde bin yüz yirmi. Aa, kolay, bin yüz yirmi çıktı. Burası bin yüz yirmiymiş. Sevgili arkadaşlar şimdi burası yüksek çıktığı için bu sayıdan bu sayıyı çıkartayım. Çünkü bak zaten bu on dört olur. Bunun için de şurayı eksi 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 yaptım. Topluyorum. A'larla vedalaştım. on dört bölü dokuz tane B. Eksi B. Onu şimdi göstereceğim sana. bin yüz yirmiden de bin yirmiyi çıkardım. yüz buldum kolaylıkla. Arkadaşlar paydalar eşitleyeceğim ya. Bu benim için dokuz bölü dokuz B'dir. Güzel. Paydalar eşitlendi. beş B bölü dokuz eşittir yüz. Hop. B ne oldu? yüz çarpı dokuz bölü beş. Hop hop yirmi, yüz seksen tane oldu. Sevgili arkadaşlar B gişesinden yüz seksen tane bilet satılmış. Ee, bilet sayısı fazla olan tiyatro gösterisine kaç adet, kaç tane indirimli bilet satılmıştır? Ha, güzel.
Bunda yüz seksen, bin yirmi. Aa, bu, bunu hesaplayacağız demek ki sevgili arkadaşlar. bin yirmi olduğu için B'yi yüz seksen buldum ben. Ee, A'ya gidelim. A'nın da e, yedide üçünü bulacağız sonra. bin yirmiden yüz sekseni çıkartıyorum. sıfır, dört. Ee, güzel. Bu arkadaş da sekiz oluyor o zaman değil mi? Evet. sekiz yüz kırk. sekiz yüz A'da sevgili arkadaşlar sekiz yüz kırkmış. Topladığında bin kırk yapıyor. Şimdi sekiz yüz kırkın yedide üçünü hesaplayacağım. Bu. Bak hemen gözüküyor, bu yüz yirmi oluyor. yüz yirmi ile de üçü çarpıyorum. üç yüz altmış oluyor arkadaşlar. Bu da A şıkkında gözükmekte. Evet, altıya da A dedik. Şimdi pardon ya, beşe A dedik ya. beşe A dedik. altı ile devam ediyoruz. İşleminin sonucu nedir? Sevgili arkadaşlar, eksi ikinin ikinci kuvveti. Bu eksi iki çarpı eksi iki demek. Çok kolay soru olmuş. Detaylı çözüyorum. Çarparsam dört yapar. Artı hangi sayı olursa olsun arkadaşlar sıfırıncı kuvveti. sıfır üzeri sıfır dışında, sıfır üzeri sıfır tanımsız, belirsizdir arkadaşlar. E, belli bir zaman bunu da bir, bir, bir diyelim mi, bir şey diyelim mi demişler. Sonra matematikçiler karar vermiş, bunu belirsiz kabul etmişler. sıfır üzeri sıfır sonun dışında C üzeri sıfır, bu C ne olursa olsun sevgili arkadaşlar sonuç birdir. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Eksi birin üçüncü kuvveti. Bazen arkadaşlar şöyle ezberliyor. Çift olursa pozitif, tek olursa negatif. Ya arkadaş bu zaten sen mantıken de söylersin değil mi? Tek olduğu için tek sayıda çarpıyorsun. Eksi birin üçüncü kuvveti. Tabii ki eksi birdir. Bak başında şu an eksi bir oldu. Bir de başında bu eksi var. Bu da artı bir oldu. Bölü. Bu arkadaş altı oldu zaten. Değil mi? Bak altı oldu. Hop, bunu belirledim. altı bölü altı çarpı sadeleşecek şimdi. Eksi üçün eksi ikinci kuvveti. Şununla biraz ilgilenelim. Sevgili arkadaşlar, eksi kuvvet şu demektir. Hemen onu sana söyleyeyim. Eksi üçün, bak ne yaptığımı sana söyleyeceğim. Eksi iki. Hemen şu eksiyle ilgilen. Bunu hemen bir ters çevir önce. Eksi demek bu sayıyı ters çevir demek. Çarpmaya göre tersini. Çevirdim. Şimdi karesini al. Hop, bir bölü dokuz değil mi? Bak pozitif. Güzel. Arkadaşlar burası bir bölü dokuz imiş. Bu arkadaşlar sadeleşti. Bak bir bölü bir bölü dokuz. Aynen yazdım. Bu arkadaşı da ters çevirdim. Bu arkadaş dokuz oluverdi bana. yedi ile devam ediyorum. Kök seksen. Sevgili arkadaşlar burada da yapacağım şu benim hamle. Köklü sayıların içini ben karekök dışına çıkartırken e, tam kare sayıların çarpımı şeklinde yazmaya çalışırım. Bu arkadaş on altı çarpı beş değil mi?
Evet hocam. Çarpı, bak bu arkadaşı da üçüncü dereceden ya. üç çarpı üç çarpı üç diye düşün yirmi yediyi. Bak üçüncü dereceden. Bölü sekizi de iki çarpı iki çarpı iki çarpı diye düşün. üçüncü dereceden. yirmiyi de ne düşüneceğim? dört çarpı beş. Evet. Sevgili arkadaşlar karekök on altı kendini kurtarır, beş kurtaramaz. Bu arkadaş dört kök beş olur. Üçüncü dereceden küp kök arkadaşlar üç tane üçün çarpımı, bu arkadaş zaten üçtür. üç çarpı üç çarpı üç yirmi yedidir. Bak bu da iki iki aynı mantıkla, bu da ikidir. Bu arkadaşta da dört kendini kurtarır. iki kök beş olur. Şimdi bak biz buna iki kök beş diyoruz ya. Ben buraya mesela çarpma işlemi koydum. Arkadaşlar bu iki ile kök beş çarpım halindedir. dört ile kök beş de çarpım halindedir. Bu durumda şunlarla vedalaşırsın. Bak iki çarpı iki de dörttür. dört ile de vedalaşırsın. üç sevgili arkadaşım baş başa kalırız. E şıkkında da işaretlediriz kendisini. Evet, C ile şey C ile C sekizde devam edelim arkadaşlar. C E der gibi oldu. Aşağıdaki tabloda bir marketteki ürünler, tamam ne kadar güzel. Ee, ait dört farklı marka, bu markalara ait miktarlar ve fiyatları verilmiştir. Ne kadar güzel verilmiş gerçekten de. K bu kadar. Tabloya göre hangi markanın kilogram fiyatı kilogram fiyatı diğerlerinin kilogram fiyatından azdır? En azı istiyor. E güzel, kolay hocam. Şimdi iki yüz elli gramı buysa bunu iki yüz elliye böler, binle çarparım değil mi? Ya da daha böyle uyanık olan arkadaşlarım der ki ya hocam der bir kilonun içinde dört tane iki yüz elli gram var. Ben bunu bir dört ile çarparım. Güzel, hadi gel senin için bir de çarpalım. elli iki lira. Güzel. Sonra gelirsin buraya, ya arkadaş ben bunu e, yani bir kilo yapabilmek için bir kilo yapabilmek için neyle çarpacağım ki? Önce üçe bölersin, sonra da yirmi ile çarparsın değil mi? yirmi bölü üç ile çarpman gerekir. Ama işte bak bunlar seni sıkıntıya sokar. Uzatır işi. Ben böyle yapacağıma hepsini de hizaya çekeyim. Nasıl çekeyim? Arkadaşlar hepsinin de elli gramını hesaplayalım. Hepsinin de elli gramını hesaplayalım. Hangisinin elli gramı en ucuzsa zaten bir kilosu da en ucuz olur değil mi? yirmi ile çarpmak. Bak niye elli dedim? Hepsi de elliye bölünebiliyor. Bak iki yüz elli ellinin beş katı. Yani sen bu arkadaşı on üç bölü beş dedin mi elli gramının fiyatını bulursun. Değil mi? Bu yüz elli, ellinin üç katı. dokuz bölü üç dersin. Bu arkadaş altıda biri. üç yüz değil mi? ellinin altı katı. on beş bölü altı dersin.
Bu dörtte biri on bir bölü dört. Bu arkadaş da beşte biri on beş bölü beş dersin. Şimdi bunlardan hangisi daha küçükse en uygun, en küçük fiyat odur. Bak şu ikisi üç zaten. Bu da üç. Şu da üç. üçten büyük, bu neredeyse üç oluyormuştu. Bu değil. Bu arkadaş iki küsür. Şimdi burada kıyaslama yaparım artık. Hangisi büyük, hangisi küçüğe. Şu üçünü kıyaslayacağım değil mi? Küçük olanı. E sevgili arkadaşlar ne yapalım bu durumda? Paydaları mı eşitleyelim yoksa virgüllü ondalıklı mı? Ondalıklı yapalım ya. Hiç payda mayda eşitleme. on üç bölü beş. iki kere var. on, otuz, iki tam onda altı yaptı bu. E fena bir fiyat değil. Geldim on beş bölü altıya. on beş bölü altı. iki kere var. on iki, otuz, iki buçuk oldu bu. Ha, bak bu hemen geriye düştü. on bir bölü dörde gel. on bir bölü dört. Bu da üç yetmiş beş, ben sana söyleyeyim. Şey, iki yetmiş beş. iki kere var sekiz. Nereden bildim hocam diyenler için de sevgili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. yirmi beş. iki yetmiş beş. Bu da iki yetmiş beş oldu. Şöyle bildim. dört, dört gidiyorum ya. sekiz. sekizi üç geçmiş. üç bölü dörtte sıfır yetmiş beş olduğu için. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burun farkıyla hop M en ucuz oldu. Ne yaptığım anlaşıldı değil mi? bir kilograma çevireceğime hepsini hizaya çektim. Hepsini de elli gramlığını aldım. elli gram, elli gramı en ucuz hangisi ise bir kilogramı da onun en ucuzdur. İşlem kolaylığı sağladım kendime. Evet sevgili arkadaşlar, söylediğim gibi dokuzuncu soru şey içinde, video içinde ya sonuna görüntü koyarım ya da şuraya linkini koyarım. Tamam mı? Oradan bakabilirsiniz. Her test bittiğinde de sekiz sekizlik bölümlerle buraya ekleyeceğim. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.